Hayır abi, detay, detay. Bir saniye abi. Hazır detay alalım. Kamera detayını alalım abi. Hazır kamera detayını alalım. Kamera detayını alalım abi. Bir saniye. Bir saniye. Hazır hazır. Hazır.
Abi karşıya bakabilir miyim?
Bir saniye abi. Ben de. Tamam mı Tolga?
Evet tamamdır.
Tamam bırak abi. Bırak.
Lavini bırak da görünmüyor Lavin.
Akif sen de.
100 yıl sonra gördüm.
Evet, yılın beklenen filmi. Mahsun Bey hayırlı olsun diyelim, prestij meselesi efsane bir oyuncu kadrosu kadraja sığmıyor.
Öncelikle bu filmde emeği geçen bütün oyuncu arkadaşlarıma, bütün teknik ekibe teşekkür ediyorum. Çok güzel bir film oldu. Film Cuma günü Türkiye'de, Avrupa'da ve Orta Doğu'da, Azerbaycan'da vizyona girecek. Sizler de geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, sırayla gidelim mi? Şevval Hanım'la başlayalım, o zaman sırayla gidelim. Çünkü çok gerçekten çok
Evet, çok kalabalık.
Oynarken aslında o dönemi de gördük. Bir
Gördük, gördük, daha fazlasını da göreceğiz. Film böyle adeta bir zaman tüneli gibi bizi alacak, 90'ların başına götürecek. Harika bir umut hikayesi izleyeceğiz. Mükemmel bir başarı hikayesi izleyeceğiz. Ve böyle çok sıcak, çok gerçek bir film hepimizi bekliyor. Ben de yönetmenime ve tüm oyuncu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ve salonlarda seyircilerimizle görüşmek üzere diyorum.
Eser Bey sizden devam edelim.
Edelim hemen. Vallahi çok evet, çok emek harcadık bu filme. Gerçekten çok büyük, çok güzel bir film oldu. Ben özellikle fiziken, madden, manen çok emek harcadım. Kilolar verildi, saçlar gitti. Bu filmi izleyin Allah aşkına bak. Yani ben elimizden geleni yaptık. Şahane bir kadro içinde olduğum için gurur duyuyorum. İnşallah izleyenler de çok mutlu olacak. Buyurun.
Evet, Eser'e katılıyorum ben de. Gerçekten birlikte çok...
Sen kilo vermedin ki. Neye katılıyorum? Ben perişan oldum.
Vallahi verdim. Sonra.
Verdim, sen de verdin.
Ben de verdim. Çok güzel bir film oldu. Gerçekten içinde bulunduğum için ben de çok mutluyum. Çok güzel bir oyuncu kadrosuyla çok güzel bir hikayenin içerisinde yer aldığımız için çok mutluyuz. Bütün seyircilerimizi keyifle, mutlulukla sinema salonlarına bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Melis Hanım sizden devam edelim. Çok güzel bir kıyafet.
Merhabalar. Herkese öncelikle teşekkür ederiz bizi yalnız bırakmadığınız için. Çok değerli bu kadroya çalışmak, Mahsun Hocam'la beraber aynı zamanda sevgili yapımcımız. Herkese sonsuz teşekkürler. Çok heyecanlıyız. Hepinizi salonlarımıza bekliyoruz.
Çok kısa kıyafetin filmle bağlantısı var mı? Bir anlamı var mı?
Yani henüz kurtulamamıştık var biraz. <laughs> Teşekkürler, çok sağ olun.
İşte bu. İşte bu. Erdal abi.
Efendim çok güldük, çok eğlendik. Çekerken katıldık gülmekten. Çok eğlendik, herhalde siz de eğlendiniz. Şaka bir tarafa. Benim zaten Mahsun'la bu kaçıncı film Mahsun? İki mi?
İki abi.
İkinci film ama Mahsun da zaten ben birinci filmde aşık olmuştum. O çağırdı mı geldim. Şunu oynayacaksın dedi. Oynadım. Nasıl oynadım? Güzel de oynamışım. Tabii böyle değerli arkadaşlarla beraber olmak. Bir de çok mutlu olduğum bir şey var. Aynı jenerasyondan gelen, ben daha eski yaşlıyım. Güzel abimin o rolüne de bayıldım gerçekten. Aynı konservatuvarda, aynı hocanın talebeleriyiz. Onun için de çok mutlu oldum. Bir de benim hemşerim var, yavrum hemşerim. Eser'in çok güzel oynuyor. Biz de orada işte Mahsun'un ricasıyla keyifle ve zevkle bir rol oynadık. Güzel film oldu. Ben seyretmedim. Seyredin, kararı siz verin. Seviyorum hepinizi efendim. Buyurun.
Övgüyle bahsettiniz Engin Bey, size alalım.
Erdal abicim çok teşekkür ederim. Evet, gerçekten öyle. Onun için heyecanım bin kat daha artmış durumda ama güvendiğim bir şey var. Çok güzel bir film var. İnanarak çektiğimiz gerçekten müthiş bir umut hikayesi var. İçinde evet komedisi de var. O 90'ların güzel ruhu da var, hüznü de var. Ve tabii ki Hilmi Topaloğlu'nun esasen Mahsun Kırmızıgül, Özcan Deniz ve Haluk Levent'in o ilk adımlarındaki müthiş desteği var. Çok değerli bir film. Türk sineması için bence yine bir Mahsun Kırmızıgül filmi olarak çok değerli bir yere oturacak bir film. Öncelikle Mahsun Hoca'ya, sonra da tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Gel gel. Çok kısa olsa sen de.
Gel gel.
Merhabalar, benim de Mahsun'la ikinci işim bu. Çok keyifli bir iş oldu. Ben çok eğlendim. Sağ ol Mahsun, teşekkür ederim. Böyle bir ekibin de içinde olmaktan çok gurur duyuyorum. Saygılarımı sunuyorum. Gişesi bol olsun. Herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Bye.
Evet.
Merhaba. Kahkahalarla, keyifle okuduğum senaryoyu gerçekten muhteşem bir şekilde sette de arkadaşlarımla birlikte devamını getirdim. Bir kere şu ikilinin ortasında olmak benim karakterim için çok tatlı. Çok güzel bir anıydı. Muhteşemdi. Umarım seyirciler de çok beğenir. Siz de geldiğiniz için hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet Mahmut Bey, sizden de alalım.
Bu benim babamla ilk işimdi.
Evet, hızlı bir giriş oldu bu. Buyurun efendim.
Babamı oynamak çok keyifliydi. Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Hepsiler, kardeşlerim, ablalarım, abilerim bana çok yardımcı oldular. Herkese teşekkür ediyorum.
İlk sinema filminiz değil mi? Doğru mu?
İlk sinema filmim, ilk kamera önüm. Hep kamera arkasındaydım. Kamera önü nasip oldu. Öyle yani.
Bu kadar geniş bir kadroyla ilk sinema filmi çekmek büyük bir şans mı?
Aslında Her biri ayrı değer, her biri ayrı
Yetenekli.
Hepsi yetenekli, çok değerli abilerim. Ama hepsi benimle bir arkadaş oldu sette ve çok güzel bir iş çıkardığını düşünüyorum.
Onur gel.
Merhaba. Çok heyecanlıyım. Ne diyeceğimi de çok bilmiyorum aslında. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hocama çok teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir iş olmuştur. Biz de merakla bekliyoruz. Teşekkürler geldiğiniz için.
Benim için çok büyük bir tecrübeydi. Ben de bir karakter canlandırıyorum filmde. Mustafa Topaloğlu'nu canlandırıyorum. Hala şaşkınım. Filmin galasında bile şaşırıyorum. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Şimdi perdede göreceğim. Mahsun abiye çok teşekkür ediyorum. Benim böyle güzel bir... Hayır canım, hayır canım. İstersen filmde. Onun için para veriyorlar. Teşekkür ederim. Şahane insanlarla çalıştım. Umarım filmimizin yolu açık olur. Çok teşekkür ederim.
Selamlar. <laughs> Benim de Mahsun Hoca ile ilk işim ve aynı Mahmut gibi ilk kamera önüm ve ilk sinema filmim. Muazzam bir iş oldu, çok duygulu bir işti. Gerçekten harikaydı. Umarım aynı zevki siz de alırsınız. Herkese o kadar teşekkür ederim ki çünkü biz toy insanlarız ve çok mazur gördüler, çok yardımcı oldular bize. Özellikle Engin abi muazzam bir takım kaptanıydı. Harika valla, daha diyecek kelime bulamıyorum. <laughs>
Gel, Nursel abla gel.
Merhabalar. O zaman ben
Mikrofonlar ses alıyor ya zaten.
Bir anons dansı olalım.
Adem abi mikrofon ses alıyor. Devam edelim. Ses alıyor efendim. Devam edebiliriz.
Hayır, etmiyoruz falan yaparız. <laughs> Merhabalar. Üç efsane hem de yaşayan efsanenin filminde oynamak benim için inanılmaz büyük bir onur. Mahsun Bey'le hiç çalışmamıştık, ilk defa çalışıyoruz. Ya sen konuk oyuncusun dediler. Konuk olmaya gittim, kahve içmeye gittim. Hazırladılar, süsleyip püslediler. Sürpriz bir rolle karşımıza çıkardılar. İyi eğlenceler.
Gel Ece. Gel canım.
Ben de özellikle Mahsun Hoca ile ilk filmimdi ve kendisine teşekkür ediyorum. Çok eğlenceli, çok güzel bir film oldu. Herkese iyi seyirler diliyorum şimdiden.
Murat. Gel Murat.
Mahsun Kırmızıgül her zaman müthiş işler çıkardı. Bu da onlardan biri olacak. Ben sadece tabii kendi bölümümü biliyorum. Kısa bir bölüm. Ama onunla çalışmak gerçekten benim için hem bir dost hem de gerçekten çok takdir ettiğim birisi sinema için. Onunla çalışmak gurur verici. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Pardon.
Evet, sizi alalım şöyle hanımefendi. Buyurun.
Burada olduğum için çok mutluyum. Ve filmde oynadığım için mutluyum. Başka şey, burada olmaktan da mutluyum. Her şeyden mutluyum.
Her şeyden mutluyum.
Alkışlar o zaman Lavin Hanım'a. Teşekkürler.
Evet, son söz yine sizin olsun efendim.
Arkadaşlar, bu yıllar önce yaşanmış gerçek bir hikaye. Benim için hiçbir zaman eskimeyen bir hikaye olacak, kalacak. Hayatımın sonuna kadar bu film benim için çok farklı bir anlam taşıyacak. Çünkü bu yola çıkışın ilk hikayesi. Sevgili Özcan Deniz'in, sevgili Haluk Levent'in ve sevgili Hilmi Topaloğlu'nun ve benim yaşadıklarım gerçek bir umut hikayesi. Bu umutsuzluğun içinde bu film hem ülkeye hem de bizlere çok iyi gelecek. Geldiğiniz için teşekkürler. Başka bir şey demeyeceğim.
Gişesi bol olsun diyoruz.
Çok sağ olun arkadaşlar.
Kocaman bir alkış.
Hadi çıkalım yavaş yavaş.
Buyurun. Tek sıra halinde.